Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 7'den 70'e oyunculuk sanatıyla ilgilenen ister amatör olsun, ister profesyonel olsun, ister hazırlık aşamasında olsun herkesin ilgisini çekeceğini düşündüğüm bir video serisinin ilk bölümünü hazırladım. Video serimizin adı 5 Duyu Egzersizleri. Neden duyu egzersizleri? Çünkü oyunculuk çalışmalarında 5 duyu egzersizlerinin güçlü olması bize ciddi anlamda avantaj sağlıyor. Öncelikle partnerimizle ve seyirciyle organik bir bağ kurmamızı sağlıyor. Hem etkiye hem de tepki vermeye daha açık oluyoruz. Aynı zamanda tıpkı gerçek hayattaki gibi akıcı bir şekilde davranmamıza, harekete geçmemize ve eylemde bulunmamıza da katkıda bulunuyor. Örnek vereyim arkadaşlar. Mesela Macbeth'in hançer sahnesi. Bu aralar videolarda sık sık Macbeth'in hançer sahnesinin örneğini veriyorum. Hançer sahnesinde Macbeth karakteri hayali bir hançer görür arkadaşlar ve o hayali hançerle bir süre mücadele eder. Haliyle oyuncunun görme duyusu ne kadar gelişkinse hayali hançeri bu duyusunu kullanarak yaratması da bir o kadar kolay olur. Ve haliyle izleyen seyirciler de oradaki illüzyona inanırlar. Keza diğer duyular için de böyle arkadaşlar. Mesela oyun bir çöplükte geçmektedir ve pis bir koku hissetmemiz gerekmektedir biz oyuncu olarak. Ama o pis kokuyu %100 gerçekçi bir şekilde seyirciye verebilmemiz pek mümkün değildir. Zira seyirci oyunu izlerken <laughs> bir süre sonra salonu terk eder. Yine dokunma konusunda da örnek veriyorum. Bir çölde geçiyor hikaye. 40 derece hava ve biz de çölde zar zor yürüyen bahtsız bedevileri oynuyoruz. Tabii ki sahnenin sıcaklığını 40, 45, 50 derece yapamayız gerçekçi bir şekilde. Yine olan seyirci olur ve salonu terk ederler. O yüzden gelişmiş duyularımız sayesinde hayali şartları gerçekçi bir şekilde hissedebilir ve seyirciye de bunu gerçekçi bir şekilde aktarabiliriz. O zaman görme duyusuyla başlayalım. Duyu çalışmalarında arkadaşlar iki bölüm var. Biri gerçekçi şartlar eşliğinde çalışılan bölüm, ikincisi de hayali koşullar altında çalışılan bölüm. Çalışmalardaki bu iki bölümü arkadaşlar minimum 10'ar dakikalık periyotlarla çalışılmasını öneriyorum. Birinci bölümünde görme duyumuzu aktive ediyoruz. Nasıl? Bulunduğumuz mekandaki bu odamız olabilir, evimizdeki salon olabilir, dışarıda bir parkta olabiliriz ya da bir deniz kıyısında olabiliriz. Bulunduğumuz ortamdaki bütün nesneleri, bütün objeleri, eşyaları, duvarları, halıyı, her şeyi, üzerimizdeki kıyafetleri en ince ayrıntısına kadar 10 dakika boyunca incelemenizi istiyorum. Bunu neden yapıyoruz? Günlük hayatta sadece görmek istediklerimizi görüyoruz arkadaşlar. Sadece yoğun bir şekilde dikkatimizi çeken şeyleri görüyoruz. Ama oyuncu olarak her şeyin yoğun bir şekilde dikkatimizi çekecek hale gelmesi gerekiyor. Yani duyumuzu keskinleştirmemiz gerekiyor ki reflekslerimiz de bir o kadar hızlansın.
10 dakika boyunca bakma kısmından görme kısmına geçtiysek bu sefer bir sonraki 10 dakikaya geçiyoruz. Hayali şartlar altında gerçekçi bir şekilde görebilme. Burada önereceğim çok güzel bir oyun var. Benim de ilk çalıştığım doğaçlama çalışmalarından biri televizyon izleme doğaçlaması arkadaşlar. Karşınızda hayali bir televizyon var. Hayal edin sizden ne kadar uzaklıkta, ne kadar genişlikte, sağ tarafıyla sol tarafı arasında ne kadar mesafe var. İlk olarak bunu görün. Sonra alın kumandayı, televizyonu başlatın. Televizyonda yine bu çalışmada minimum 10 dakika sürecek 5 farklı program izleyeceğiz. Her 2 dakikada bir kanalı değiştireceğiz ve diğer programa geçeceğiz. Bu programlar bizde duygusal ve tepkisel değişimler, dönüşümler ve dışavurumlar uyandıracak. Ve bunları tıpkı gerçek hayattaki gibi doğal bir şekilde yansıtmaya çalışacağız. Burada kilit soru eğer sorusu. Eğer böyle bir şey olsaydı nasıl tepki verirdim? Buradaki amacımız gündelik kişiliğimizi sahneye yansıtabilmemiz. Oyunculuğun birinci aşaması. Şimdi bir komedi filmi izlediğimi varsayalım. <laughs> 2 dakika boyunca o komedi filmini izliyorum. Çok dikkatli izliyorum. Karakterler ne yapıyor? <laughs> Orada hayal edin. Bir filmden bir an olabilir. Gerçek hayattan bir komik bir anı hayal ediyor olabilirsiniz. Odaklanın, görmeye çalışın. Kendinizi aşırı zorlamayın. Bir yandan serbest bırakın, bir yandan da konsantre olun. Şimdi kanalı değiştirdik. 2 dakikanın geçtiğini varsayıyorum. Çok heyecanlı bir maça denk geldiniz. Ve sizin takım 2-1 yenik. Eğer beraberlik sağlanırsa takım tur atlayacak. Top sürüyorlar bir yandan. Unutmadan bu çalışmalarda asla konuşmak yok. Tamamen sessiz ve sözsüz bir biçimde yapacaksınız. Tepki verebilirsiniz, nidalar verebilirsiniz ama olabildiğince sessiz ve sözsüz olsun. Evet, maçımıza kaldığımız yerden devam edelim. Evet, rakip takım topu kaptı, atak geliştiriyor. Ah, gol kaçtı. Değiştirdik kanalı. 2 dakika boyunca bu maçı izleyin. İster gol olsun, ister olmasın. Şimdi çok üzücü bir haberle karşılaştık. Arkadaşınızın yaşadığı bir yerde patlama olmuş.
Ölenlerin listesi geçiyor. O bağırışlar, kamerayla yanan cesetler gösteriliyor. Olabildiğince abartın süreci. Sonra ölenlerin ismi yazıyla geçiyor. Değiştirdik kanalı. Şimdi arkadaşlar çok güzel, çok duygusal anların yaşandığı bir film var. Bir aşk filmi izliyorsunuz belki. Çok romantik bir an. Ah keşke ben de yaşasam diyorsunuz içinizden. Ve şimdi değiştirin. Sizi çok öfkelendiren bir olay var televizyonda. Nefret ettiğiniz biri çıkmış konuşuyor. Kapattık. Evet arkadaşlar, 5 farklı motivasyon, her birine 2 dakika. Ben burada anlatımda daha akıcılık sağlamak için kısa kısa tuttum hepsini. Yoksa hepsini bazen en az 5'er 6'şer dakika çalışıyorum. Şimdilik 2 dakikayla başlayın hepsini ama olabildiğince uzatmanız sizin faydanıza. Türleri değiştirebilirsiniz. Futbol maçı olmaz, basket maçı olur. İşte Victoria's Secret mankenlerinin katıldığı bir defile olur. Efendime söyleyeyim, çok aksiyonu yüksek bir film olur. Ya da bir orman belgeseli izleyebilirsiniz. Çok sevdiğiniz bir şarkıcının konserine denk gelebilirsiniz. Ve şarkıcı çok gösterişli, çok göz alıcı bir kıyafet giymiştir. Konser çok göz alıcıdır. Yani tamamen 5 farklı motivasyon dediğim o değişimi sağlayan 5 farklı durumu yaratmak sizin elinizde. Bugünkü paylaşımın sonuna geldik arkadaşlar. Serimiz bununla sınırlı kalmayacak. Daha birçok video gelecek duyu çalışmalarına ilaveten. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeden es geçmeyin. Sorularınız, görüşleriniz ve önerileriniz için yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Mutlu günler dilerim.